Ya şimdi kabirde olsaydım. Toprak üstüme az önce örtmüş olsaydı mesela. İlk günüm, ilk gecem nasıl geçerdi? Çocuklarım gelir miydi aklıma ya da eşim? Hiç bitmeyecek sandığım, bensiz yürüyemeyecek sandığım işlere kim yapar, kim yoluna koyardı? Her gün düşündüğüm yavrularım ve onlar için çırpınışlarım, dualarımı kim yapacaktı? Evim Eşyalarım, yatağım, sandığım, ayakkabılarım benden sonra kime kalır, kim sahiplenirdi? Ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır buyuruyordu Resulümüz aleyhisselam. Müminler de mi ya Resulallah diye soran asabına evet onlar da dudaklarının Allah adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Müslümanlığım geldi sonra aklıma. Ah bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım şöyle uzun uza diye kılamadığım namazlarım. İşler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükularım. İşler çabuk bitiyormuş demek bir nefeslikmiş hepsi. Yok yok ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilememişim ben. Ona ne çok vefasızlık etmişim. Onunla neden daha çok zaman geçirmedim? çok samimi olamadım halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana yan yan bakıp geçmez de ızdırabıma geri dönesim geliyor İçime sindire sindire namaz kılasım içermiş gibi kuran okuyasım geliyor rafta hep gözümün önünde duran kuranım her an beni mahsunca süzen kuranım ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı yapacak bir şeyler gelirdi aklıma ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım yüzümde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz oysa buraya girer girmez bedende hızlı bir çürüme başlıyor toprak ezelden beri beni bekliyormuş sanki sıkıyor sıkıyor kemiklerimin kırıldığını iç içe geçtiğini çıtırtıları duyar gibi oluyorum Allah'ım çok yalnızım, korkuyorum. Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Onlar orada Rabbimiz bizi çıkar. Önce yaptığımızın yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Size düşünecek kimsenin düşüneceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin için inanmadınız? Şimdi tadın azabı zalimlerin yardımcısı yoktur. Bu ayet dünyadayken beni çok etkilerdi. Ama neden gereğini yapmadım? Neden şimdi elimdekiler bu kadar az? Küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kıskançlıklarım, sahip olamadıklarıma hayıflanmalarım ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş. Aldırmam sanırdım ama ne derler sözünü beynime mıhlamıştım sanki. Kınanmaktan çok korkarmışım meğer. Biliyorum ardımdan iyi konuşan da olacak. Güler yüzlü tatlı dilliydi diyecekler. Bir zaman sıkça daha sonra arada düşeceğim akıllarına. Ama sonra en yakınım bile unutacak. Bir arefe bir de bayram günlerinde hatırlanacağım. Yüzüm sesim unutulacak.'' Ellerim gözlerim unutulacak tek o unutmayacak Ufak tefek yaptığım her şey amel defterimde kabir bana mesken kabir bana kucak belki de korkunç bir mahzen olacak Evim yurdum günüm gecem burası artık dünyaya açılan bütün kapılar kapandı yalnızlık yapayalnızlık sardı dört bir yanımı Pişmanlık bana hakim olan tek duygu şimdi. Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için aynaya koştum. Gözlerim kıpkırmızı, yerinden fırlamış sanki. Çok şükür yaşıyorum elhamdülillah. Hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir sübhanallah diyebilirim. Eğer önümde yaşanacak daha uzun yıllar varsa neler neler yapılmaz ki şu hayatta namaz önce namaz önce namaza başla sarıl Kur'an'a dikkat et helal lokma kul hakkına öğrendiğinin inceliklerini biat et sahibi zamana dahası var mı kırdıkların gönül al hiç durma kırdılar mı seni boş ver aldırma sen gayret et iyilik yapmaya. Her işinde söyle bismillah. Düşürme dilinden la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Aklı olana bir işaret yetişir demiş büyüklerimiz. Vesselam.